Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya, Hira, Su ve babamızla beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz.
Bugünkü etkinliğimiz ne anne?
Arkadaşlar burada pinpon toplarımız ve kavanozumuz var. Tahtamızı bu şekilde dayadık koltuğun üzerine. Buradan tahtanın üstünden böyle bırakacağız ve pinpon toplarını tutmaya çalışacaklar. İlk önce Asya Lina kavanozla toplara tutsun. Bugün pinpon toplarını yakalamacı yapacağız. Asya sen baban yukarıdan tahtanın üzerinden pinpon toplarını aşağıya at. Sen de tutmaya çalışacaksın kavanozdan.
Tamam anne.
Hadi başlayın bakalım.
Bir tane atamadım.
Asya düşeni bırak.
Yine atamadım.
Yıka. Tamam gideni bırak Asya.
<laughs> Yine atamadım. Ya içine girecek ama atamıyorum. Gidemiyorum.
Top, topu takip et.
Top nereden geliyorsa o tarafa doğru dikkat et.
Ya. <laughs> İçine bir tane giydi.
Aferin.
Bir tane daha giydi.
Aferin sana.
Baba iki tane attım. Üç oldu.
Aferin sana. Yine çok kaldırma. Ucunu çok kaldırdığın zaman girmiyor. Aynen öyle.
Oo.
Bak kaldırıyorsun.
Aa.
Bakalım Asya yine kaç tane pinpon topunu yakalayacak.
Oo.
Topun nereden geldiğine bak Lina'cığım. Aferin. Kavanozu aşağıya ver. Aferin sana. Hadi Asya yine kaç tane topladım bakalım say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Aferin Asya yine 9 tane yapmış arkadaş.
Bir, bir tane daha yakalasaydım on oluyordu.
Aferin sana. Şimdi bakalım baban kaç tane yapacak. Bakalım babamız kaç tane yapacak. Hadi Asya at bakalım.
Bir tane aldı.
Bir tane isabet etti. Aferin. At Lina at hızlı hızlı at Lina.
Şuradan şöyle bir yapıyorum.
Bakalım Asya Lina 9 tane yaptı. Bakalım babamız kaç tane yapacak. 2 yaptı. Aferin.
Anne dur. Ya anne dur.
Ben de bırakayım Asya.
Ben atacağım.
Tamam sen de at. Baban daha çok yapacak Asya Lina.
Evet. Babam onu bile geçti.
Evet.
Doldu.
Bak seken bile girdi içine Lina.
Doldu artık. Girmez.
Havada yıkalıyor topları.
Güzel güzel.
Tamam yeterli. Daha girmez Asya'cığım.
Yeterli.
Hadi sayalım onu da. Gel Asya onu da say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç.
Şuraya koy. 13 tane. Babamız da 13 tane yapmış arkadaşlar.
Babam kazandı bu tüyo.
Evet. Şimdi Hirasu kavanozdan topları tutacak. Aselina gel sen de yukarıdan atmaya çalış.
Tamam. Annemle beraber şimdi atalım.
Evet hadi bakalım.
İkişer ikişer atmıyorsun bak.
Hadi.
Evet.
İkişer ikişer.
Biraz tut bakalım alttan. Hira dikkatli.
Asya.
Hadi abla.
Aferin iki oldu Hira.
Hadi ablama kolaylık yapacağım ben.
Evet iki oldu. Hayır üç.
Ne yapacağım?
Geliyor Hirasu. Arkadaşlar bir ben bir Asya'lina atıyoruz topları.
Anne tek ben atacağım.
Tamam hadi sen at anneciğim. Aferin Hirasu. Hira bir tık daha geriye versen daha rahat atar.
Dur bir dakika böyle bir deneyeceğim.
Şuradan şöyle atacağım.
Böyle sekiyor. Kavanozun ağzına değdiği için. Arkadaşlar sizler de bu şekilde ailenizle beraber güzel etkinlikler oynayabilirsiniz. Çok keyifli bir etkinlik.
Şuradan atıyorum.
Birer tane atasıcım. Al.
Arkadaşlar videolarımıza like atın.
Videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Aferin sana.
Abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. O, o mesajlardan bizim videolarımızı görebilirsiniz.
Bakalım Hirasu kaç tane yapacak?
Pembe iç. Pembe yapacağım.
Aferin Hirasu. Aferin sana.
Ama bitmedi.
Olsun.
Çok hızlı atıyorsunuz.
Evet hızlandırıyoruz şimdi. Öncelikle yavaş yavaş şimdi hızlandırıyoruz arkadaşlar.
Tamam kırıldı.
Hirasu, Hirasu topları havalarda tutuyor arkadaşlar. Aferin.
Bak kolaylık yapıyorum ablama.
Başka da girmez herhalde kavanozun içine.
Girer girer.
Hadi son bir top.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi Hirasu toplarını sayıyor. Hadi say bakalım Hirasu.
Babamınki kaç tane?
Babanın 13 taneydi.
Tamam.
Asya'nın da 9 tane oldu.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
5 6 7 10
On bir, On iki
On bir.
12 ve 13.
ve 13.
Arkadaşlar Hirasu da babası gibi 13 tane yaptı. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Asya ve Hirasu topları atacaklar. Ben de tutmaya çalışacağım kavanozda. Bakalım ben ne kadar başarılı olacağım.
İlk ben.
Hadi at bakalım Hirasu.
İlk anne şimdi ben atacağım.
Bana di- Anne bana diyorsun sen de olmaz.
Ben kolaylık çiçeği atacağım.
Bir girdi.
Böyle. En büyükten at. Oo.
At Lina. Evet 3, 4,
İnşallah annem de on...
Çektiği çektiği yapayım.
sektirme. 5, 5 oldu arkadaşlar. 6,
Tam gösterirken attım o bile tuttu.
7,
Yuh.
Şurada mı?
8, 9,
Her attığımızda tutuyor. 2-3
On,
10,
tane kaçırdı. Asya yakında taktiğini biliyor.
12, 13.
Baksana her yerden atıyoruz tutabiliyor. Heh, Bunu
Arkadaş 13 tane girdi.
13. Biz kaç yapmıştık?
13, 14.
Ben annem kazandı.
Arkadaşlar kavanozumun içi doldu.
Arkadaşlar annem kazandı.
En erken ben bitirdim.
Çünkü annem 14.
Tamam bitti zaten daha almaz. Arkadaşlar 14 tane benimki. Toplarken saydım.
Annem kazandı.
Tekrardan yine sayalım. 1 2 3
dört, beş,
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14 tane arkadaşlar.
yedi, dokuz, on ve
14. Annem kazanıyor.
Kazanan ben oldum. Arkadaşlar kutunun içinde bitmeden hepsini kavanozuma doldurdum. En hızlı ben yaptım. Arkadaşlar etkinliğimiz bu kadardı. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bu oyunu biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar.
videomuzun sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz abone
Abone olmayı,
Abone olmayı,
olmayı,
tintine
tintine
ziline
basmayı,
bakmayı, like
basmayı ve like
like atmayı
atmayı
atmayı unutmayın.
unutmayın.
unutmayın. Bay bay. Abone
Hoşçakalın.
Bay bay.
olun. Sizi çok seviyorum.
Bye bye.
Bay bay.